Önce bugün çiftlerden bahsedelim.
Umut'a kötü şeyler demezseniz sevinirim bu arada.
Kimler netleşti? Buket?
Çok üstüne gidiyorsunuz.
Ben mi gidiyorum üstüne?
Evet, üstüne gidiyorsunuz.
Nasıl üstüne gidebilirim ya?
Umut'un üstüne gidiyorsunuz.
Hayır, gitmiyorum.
Ben, ben gereken cevabı veririm şimdi sen bana.
Gerek...
Evlilik yapıyor. Yemin ediyorum adam evlilik yapıyor yani.
Gereken cevabı veriyorum. Allah Allah.
Tek başına yetiyor.
Veriyor mu?
Evet, çiftlerimize gelelim.
Tek kişilik orada.
İlk çiftimizi görmüş bulunuyoruz. Şöyle bir şuraya bir alayım size.
Evet.
Umut ve Buket şöyle bir yan yana bir göreyim sizi.
Alalım Öykü. Ceketimi de giyeyim. Dur ceketimi de giyeyim, şık olalım.
Üçümüz yan yana.
Her gibi yakışıklılığını görelim.
Sen otur, sen değil ya Umut ya.
Ha ben yokum değil mi? Tamam.
Benim benim.
Arkamdan geliyor.
Sen nereye?
Furkan sen, Furkan sen niye her şeyi atlıyorsun ya?
Arkamdan geliyor ya. Yanlış mıyım Öykü Hanım az önceki söylediğimde yani? Hep böyle ama.
Ha, üstümü düzelttim ben, sakin ya.
Bak şu karşıya geç. Şu kar- karşı kameranız burası. O masanın oraya doğru gidin.
Evet gel.
İstiyorsanız şu hafif merdivenden yürüyerek de gelin.
Elini ver istiyorsan bana şöyle. Tamam olabilir, gel.
Hayatım.
Gel. Merdivenden çıkalım.
Hadi merdivende gelin.
Gel canım. Gel.
İş mi yapacaklar?
Çok iyiler ya.
Gözlerine bakarken çok heyecanlanıyorum.
Sen çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
Evet, Umut ve Buket. Tanıma yolundaki ilk çiftimiz. Sıradaki çiftimiz kim? Siz gelmek istiyoruz deyin. Ben çağırmayayım sizi. Kerem ve Perinaz geliyor.
Bravo. Bravo.
Saygılı sevgili başladı. Umarım bu şekilde gider. Ben çok acele etmekle bir niyetim yok. Daha çok ilişkinin temellerinin sağlam atılmasından yanayım. Ki sağlam devam etsin ki ilk depremde de yıkılmasın. Ve evdeki en güzel kızı en yakışıklı erkeğin aldığını düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Bera bir şey söyle sen de.
İlk bakıştaki hislerime çok güveniyorum, çok inanıyorum. Umarım beni yanıltmazsın.
Nasıl? İyi bir şey söyledi herhalde.
Evet. İlk izlenime inanıyorum. Beni yanıltmazsın aslanım.
Böyle devam.
Aynen, aynen.
Peki.
Metin
Evet Metin.
Bravo! Çok yakışıyorlar ya. İnşallah.
Öncelikle ben herkesin ismindeki şeyi taşıdığını düşünüyorum. o da kendi ismindeki gibi gerçekten su gibi çok duru, çok güzel ve çok doğal.
Ona bak.
Bugünkü çiçekleri de hak ettin. Daha güzellerini alacağım inşallah sana.
Teşekkür ederim.
Hepsini hak ediyor.
Ya çok utandım bir dakika.
Bana değil.
Ee, teşekkür ederim öncelikle. Ben e, his, hislerimde yanıldığımı düşünmüyorum. Ama zamana da bırakıyorum tabii ki de. Ee, ince düşen, düşüncen <laughs> için de çok teşekkür ederim. Net kararların için de teşekkür, ederim.
Rica ederim. Teşekkür, Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Evet, bunu tanıma yolunda doğru devam ediyoruz değil mi?
Evet.
Şu ana kadar herkes tanıma yolunda.
Evet.
Evet, başka? Çıkmak isteyen kimse var mı?
Biz daha o yolu bulamadık Öykü Hanım.
Çıkalım mı?
Tabii.
Alkış. Bravo!
Bence buranın en doğru insanı sen olacaksın.
Gözlerinin içinde kendimi görüyorum ve gözlerinin yalan söylemediğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Bu kadardı arkadaşlar.
Bu ilk heyecanlar güzel tabii. Başka? Savaş var mı?
Evet, var gibi.
Sen yürümek iste. Ben sen kendinle aşk yaşıyorsun.
Selçuk Bey'le mi yürüyeceğim? Kimle yürüyeceğim?
Ben almayayım Öykü Hanım.
Belki sen kendi kendine yürüyüp kendini göstermek istersin.
Evet bence bir yapsa Evet lütfen.
Ha? Şöyle bir havalı yürü.
şey mi yapayım? Kendim mi yürüyeyim?
Bir alıcı gözle baksınlar. Genç istiyorlar, genç değiliz. Dövme istiyorlar, hadi bir tane oradan kurtarıyoruz.
Yapacak bir şey yok yani.
E, ama başka ne var?
Ayakta Başka bir doksan değilim ama.
bir doksan.
Boyumuz uzun değil, dövmemiz yok.
Dövme yok. Ay işte bu anlamda.
Sarışın değilim.
Bu, uygun ortamda size kendinizi ifade etmeniz için mutlaka alan açmaya çalışacağım.
Hadi bakalım.
Ama iyi değerlendir.
Teşekkür
<laughs> Ne demek? Hazır mısın?
Beni o zaman
Hazırım.
Hadi, Hadi bakalım.
Müzik yok mu bana?
Şimdi sen bize iltifat et.
Çok teşekkür ederim. Burada gerçekten herkesin enerjisi gayet güzel. Herkes çok tatlı, çok özel insanlar.
Hı.
Ama biz aradığımızı şu anda bulamadık. Gelmesini dört gözle bekliyoruz. Herkesin ilişkisi çok güzel. Nazarlardan korusun Allah.
Şu e, yani hani gala öncesinde de söyleyeyim. Yaşlıları yazacağız konusunda ne diyorsan fikrini alayım önce.
Şimdi şöyle.
Bir gözdağı gerekiyor sanki Savaş.
e, Bir gözdağından ziyade insanları böyle fikirlerini hani bir...
Arkaya Kurtlar Vadisi, siz duyun evet.
Galyana-
Sevgili.
İnsanların fikirlerini galyana getirip işte yaşlıları yazalım vesaire. Kaç yaşındasın Şura?
yirmi beş.
yirmi beş. Ee, senin zamanının serüveninin de en tatlıları bizdik yani. En pampları. Şimdi arada yedi sene var diye...
Yaşı büyük demek istedi orada. Yaşlı değil de yaşı büyük demek istedi.
Ya ama bir, bir şey diyeceğim. Hani örnek veriyorum hepiniz gruplaşmışsınız. Seni ayrı bir galyana getir ya da işte bir beraber olalım vesaire. Bu çok yanlış bir şey. Biz öyle bir şey yapmadık. Biz sadece Kerem'de bir şey yaptık Öykü Hanım. Onu da hani güzel bir şey olsun ona diye bir jest olsun. Aslında böyle güzel niyetli gruplaşmalar daha iyi olmaz mı? Ya tabii ki kim gidelim edelim hiç problem değil.
O sizin kararınız, ben karışmam.
Biz de aynısını sana yapsak buradan çıkarken ki insanlara hep şunu diyorum ya, ne hissettirdiklerinle anılırsın. Biz seni nasıl hatırlayacağız? Ben şahsım olarak bundan sonra. Hepimiz bir yerlere geleceğiz. Hepimiz bir yerlerde olacağız.
Ama şimdi Bir tek ona yüklenme canım.
Ama ön planda olduğu için.
Yani. Efendim?
O da sana burada açıklama yapmak istiyordu. Sen de kızı eline tersini ittin mesela. Ben sana dedim, konuş dedim mesela Aynen.
Ama şimdi gerekli açıklamayı da senden dinledim ben. İkna olmadım.
Söyledim ben de sana.
Olmadı.
Olmadım.
Ha, ben, ben dedim ki bir gözdağı, şöyle kızlar evine doğru şöyle bir gözdağı vermek istersen.
Bence burada-
Ben konuşmak istiyorum. Konuşabilir miyim?
Peki. Tabii.
Ee, yaşlılar kelimesini kullandığım için özür dilerim ama e, bu tamamen doğaçlama konuşulan bir şeydi ve tek e, taraflı düşündüğüm bir cümle değildi. Öyle konuştuk. Tabii ki bu kelime benden çıktı ve bunun için özür dilerim ama her zaman bir duruşunuzun olduğunu ve her zaman söyledim. E, ve ben seninle konuşmak istedim. İlk defa yüz yüze geliyoruz. <laughs> Daha öncesinde sadece ekranlarda seni görüyorum.
E, zaten konuşacaktım. Geldiğimde de bana sadece böyle yaptın ve ben isterdim ki hani önce beni bir dinle, hani bir ben bir kendimi ifade edeyim. Ondan sonra tamamen senin bana karşı olan düşüncelerin saygıyla karşılardım. Yaşlı cümlesini kullandığım için ve kalbini kırdığım için e, herkesin içinde özür dilerim.
İkna oldun mu?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Mu Savaş?
Yani ikna oldun mu derken tabii ki bir hata var. Bir hataya da bir tepki gösterilmesi lazım ki tekrar olmasın, değil mi Öykü Hanım?
Selçuk'ta hallettiniz zaten değil mi?
Ben hallettim.
Evet.
Evet.
Ben dediğim gibi yani yaş almak aslında kötü bir şey değil.
Evet.
Güzel bir şeydir. İnsanı olgunlaştırır.
Arkadaşlar yani burada konuşacak biri varsa o benim bu konuda <laughs> yani.
Ha, yok. <laughs> Ya ben kendi adıma konuşuyorum şu anda.
Ya hiç de umurumda değil ayrıca yani bu.
Estağfurullah. Evet yani
Bu nasıl karşıladığınızla alakalı bir şey.
ben bana söyledi Şura. Benim için dedim hiç önemli değil. Çünkü zaten yaş almanın güzelliği bu. Bazı şeyleri takmıyorsun.
Tabii ki.
Hiç umurunda olmuyor. Şura o an şaşırmış olabilir, ağzından çıkmış olabilir. Dedim önemli değil. Ben de böyle şeylere bak bakmıyorum. Sorun değil. Yazabilirsin dedim.
Ha mesele yazma kısmında.
Yazabilirsin. Yazmada da sıkıntı yok. Ben de seni yazabilirim.
Tabii.
O farklı şey.
Peki.
Yani burası zaten birini yazmak zorundayız. Bakalım hayırlısı hepimiz için.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Öykü Hanım.
Rica ederim, ne demek. Barış sen bir oturdun, kalktın.